Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçilerimle pet takas yapacağız. Şimdi önüme geleni şimdi kabul edeceğim maalesef. Arkadaşlar sizler beni çok sevip yanında duruyorsunuz. Şu an gerçekten çok mutluyum. <laughs> Valla bence bunu Özgüç TV'den görüp yazmış. Nereden biliyorsunuz diye sormayın. Bu normal de olabilir. Bana hediye de vermiş olabilirler. Hangi sadık dost istiyorsun tatlım? Herhangi derken. Arkadaşlar mesela bizim şey olmamıza çok az kalmış. Mesela 500 abone olmamıza çok az kalmış. 500 abone olursa çok güzel bir video çekeceğiz bu arada. Şey diyelim bugün kanalım için. Dur. Oğlum. Şahin bana bir takipçi vermişti. Bu. Dur. Bugün dur yazacağım ya. Bugün kanalım için video çekiyoruz sonunda. Tam başka bir şey vereyim. Al kaniş vereyim. Bu istiyor mu? Al vereyim. Arkadaşlar. O atayım. Hı. Ve diyelim çünkü <gasps> yeni gelen pet. Hangi sadık dost istiyorsun? 100 elmas. Bunun bedava alışını nasıl alınır konuşmayı unuttum bugün valla. Tatile girdik ya bugün o yüzden. Bedava alınışını istiyorsanız yorumlara yazın. Bunu almak ister misin? Tam bu var. Bu var. Sonra kapara bir şey diyeceğim, dur. Hadi almak ister misin? Hayır. Bu zor diyor, tamam. Ne verebilirim? Gotik keçi.
Almak ister misin? Hayır. New Good Kitchen değersiz mi be? Almak ister misin? Bu da ya hiçbir şey beğenmiyor. Almak ister misin? Bu bak reddedeceğim sonunda çünkü bir şey beğenmiyorsun. Sana bir şey beğendiremiyoruz. Tamam. Bunu ister misin? Ne istiyorsun sen? Çok değerli bir şey değil bu bu arada. Al reddettim ha. Başka birileri de takas ediyor. Bütün şeyi sen harcıyorum. Bedava alabilirim zaten. Ya neyse o. Hangi saatlikte istiyorsun? Sonra o daha demin istek atan. Durun. Almak ister misin? Dur bugün kanalım için video çekiyoruz. Hayvanlarını gösteriyor bence. İş. O böyle zor durumda kalıyorum. Ama burada ben senin ben de seni seviyorum. Tamam. Ona sana iyi bir şey olarak bunu verebilirim istersen. Var da iyi bir şey istiyorum onun karşılığında. Hadi. O bütün 200 dakika olacak video.
Bu da kız hiç daha adil değil, reddediyorum. O K nerede Kro? Tam bunu atak. Ha dur dur. Şu an kimle takas yapıyorum? O reddetti. Dur şey diyek. Aa. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Tatlım. Arkadaşlar siz beni ya ben sizi çok seviyorum. Bir kanalıma abone olmayı çok görmeyin ya. Olun bir abone Allah aşkına. Arkadaşlar vav vav. Ya keşke kreatör olabilsem ya. Sana de saat dostluk sıdığım. Tamam. Hangi saatlik dost istiyorsun? Hangi saat dost istiyorsun? Bir cevap verecek misin tatlım? Herhangi. Bunun gibi mi? Teşekkür ederim. Hemen Deniz'e de takas edelim. Herkese söylüyorum. Söyleyemedim. Çünkü hani haberleri olsun yani videoya çıkıyorlar burada. Bekleyin bir şeye bakacağım. Deniz normal bir diyeceğim. Bu ne Deniz? Bugün kanalım için video çekiyoruz. Çüş bu ne? Sare şaka yapıyorsun değil mi? Şaka şaka şaka. Ya çok teşekkür. Ne oldu be? Daha demin sana istek attım, ben reddettim benimkini. Merhaba merhaba. Bugün kanalım için video çekiyoruz.
Göz işareti atıyorum. Böyle videolar istiyor musunuz arkadaşlar? Böyle takipçilerimle şey. Oo. <gasps> Ayıcık. Punk tek boynuzu. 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 Hangi saat dost istiyorsun? Ya böyle şeyler demeyin. 10 saat bununla uğraşıyor. Oy. Mor kargamı vermeyeceğim. Çünkü bazı petler değerli oluyor. Dur gotik keçimle göstereyim. Mekadino. Almak ister misin? Tamam başka. Başka verelim. Oha. Bir saniye. Ya niye reddediyorsun? Hayallerimle oynadın. O denizdeki şey çok güzeldi bu arada. Daha demin özel pet miydi o? Neyse arkadaşlar dur. Arkadaşlarım aktif varsa onları davet edeceğim. Herkes, oha herkes dünyamda ama yok. Davet et. Davet et. Davet et. Sakura'yla da takas yapak gidelim. Ay ya gitti Sakura da. Neyse. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yine dediğim gibi o yeni gelen petlerin bedava alışını, nasıl bedava alınışını, yani bedava almak istiyorsanız yorumlara yazın. Ben size o videoyu çekerim yarın. Belki bugün çekebilirim işte.
Video o kesin videoyu çekeceğim ama neyse. Sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma ne olur abone olun. Geleceğin kreatörü olun. Sizlere mükemmel ötesinin ötesi bir videolar çekmek istiyorum. O zaman görüşürüz.